Merhabalar, BobCAD V otuz üç eğitim setimize hoş geldiniz. Bu videomuzda değiştir bölümünde yer alan üç D oluştur unsurunun içinde yer alan değiştir bölümünde yüzeyleri katıya, katıyla birleştir, katıyı yüzeylere dönüştür, yüzeyi katıdan ayır komutlarını göreceğiz. Katı ve yüzeyler arasında işlemler yapacağız arkadaşlar. Başlangıçta iki adet parçam var. Küp ve küre olmak üzere. Şimdi şurada birleştirme işleminden çıkarma işlemi yapacağım. Şuradaki yüzey benim için önemli şu anda. Burayı elde etmek için çıkarma işlemini yaptım. Şimdi komutumuza gelelim. Yüzeyleri katıyla birleştirme, katıyı yüzeylere dönüştürme ve yüzeyi katıdan ayırma. üç adet unsurum var arkadaşlar. Ben öncelikle şu an gördüğümüz gibi parçanın üstüne tıkladığımda bir adet katım var. Ve unsur ağacımdan da C A D ağacımdan da baktığımda burada bir adet katım gözüküyor arkadaşlar. Şimdi yüzeyi katıdan ayırma, genel katıdan tek bir yüzeyi ayırma anlamına gelir. Yüzeyi katıdan ayırma komutuna geldim. Ben buradaki oval yüzeyimin buradaki katımdan ayrılmasını istiyorum. Yüzeyimi seçiyorum. İşlemimi onaylıyorum. Daha sonrasında seçim modunu alarak katımın üzerine geldiğimde görmüş olduğumuz gibi az önceki katımdan buradaki oval yüzeyimi ayırmış bulundum arkadaşlar. Şu anda iki adet şöyle baktığımız zaman da katı bir ve katı iki olarak parçamı ikiye ayırmış bulundum. Yani az önceki katım şu anda yüzeye dönüştü arkadaşlar. Bunu nasıl görebilirim? Şuradan yeni bir katman açalım ve buradaki yüzeyimi bu yeni açtığım katmanın içine atalım. Katmanımı seçtim. Şimdi bunu gizlediğim zaman da bu oval yüzeyimi gizlediğim zaman da görmüş olduğunuz gibi az önceki katım komple yüzeye dönüştü ve içi hiçbir derinliği olmayan, katı, katı bir hali olmayan yüzeylere dönüştü. Bu ayırma işlemiyle gerçekleşti. Yüzeyi katıdan ayırdığım için katı, az önceki katım yüzeye dönüştü. Şimdi bunun içi boş bir kapalı yüzey. Burada katıyı yüzeylere dönüştürme ve yüzeyleri katıyla birleştirme komutu var. Yani ilk önce üstteki yüzeyleri katıyla birleştir komutunu göreyim. Daha sonrasında tek bir katımızı nasıl farklı yüzeylere dönüştürüyoruz onu görelim.
Yüzeyleri katıyla birleştir komutuna geldim. Az önce farklı bir yüzeye ayırmıştım katımı. Yani buradaki oval yüzeyi katımdan ayırmıştım. Bunu tekrar birleştirebilmek için, tekrar katımı eski haline, tek bir parça haline getirebilmek için bu komutu kullanıyorum. Yüzeyleri katıyla birleştir komutunu kullanıyorum. Oval yüzeyimi seçiyorum ve katımı seçiyorum. İşlemimi onaylıyorum. Tekrar parça modelimin üzerine geldiğimde görmüş olduğunuz gibi yüzeyim katıyla birleşti ve şu anda tek bir parça halinde gözüküyor. C A D ağacımdan da bunu bu şekilde kontrol edebilirim arkadaşlar. Sonrasında son komutumuz olarak katıyı yüzeylere dönüştürme. Yani benim elimde bulunan modelimin bu katımı ayrı ayrı yüzeylere ayırıyor arkadaşlar. Katım üzerinde bulunan yüzeylerimi hepsini tek bir adet haline getiriyor. Birbirinden bağımsız yapıyor. Katı yüzeylere dönüştürme komutuna geldim. Yüzeylerine ayırmak istediğim parça modelimi seçiyorum. İşlemimi onaylıyorum. Daha sonra seçim moduna alıp baktığım zaman da parçamın üzerine görmüş olduğunuz gibi bütün yüzeyleri birbirinden ayırdı ve katımı yüzeylere dönüştürdü arkadaşlar. Buradan da C A D ağacından da kontrol ettiğimiz gibi bir adet bulunan katım şu anda yedi farklı yüzeye dönüşmüş durumda. Bu videomuzda yüzeyleri katıyla birleştir komutuyla altında bulunan katıyı yüzeylere dönüştürme, yüzeyi katıdan ayırma komutlarını gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.